Merhaba herkese. Bugün sizlerle birlikte köy bulacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, oradaki like tuşuna da basmayı unutmayın. Hani bazen oluyor ya köy bulmak istiyorum falan. Yani gerçekten bunun sırrını ben biliyorum. Hatta yanımda arkadaşım Fatma da var. Ve Fatma Nur var. Canım arkadaşım. Beni çok seviyordur. Ama çok geziyor. Çok geziyor. <laughs> Evet. Şimdi bütün Minecraft'larda yarıyor içe. Bakın. Oynuyoruz. Oynaya basıyorsunuz. Oluştur. Oluştur. Arkadaşlar dünyanın adını koy koyuyorsunuz. Koy. Yani köy gibi. Şöyle koy. Tamam. Hayatta kalma da oluyor. Yaratıcı da oluyor. Ve burada tohum var. 3 tane H. 3 tane H koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Girsene. Ha pardon. H. H H. Arkadaşlar 3 tane H koyduktan sonra karşıya köy çıkacak. Çok eminim çünkü hani arkadaşımın kardeşi de giriyor şu an. Şu an dışarıdayım, üşüyorum. Evet, Minecraft Store. <laughs> Arkadaşlar haydi macera.
Sende niye öyle çıktı, bizde öyle çıkmadı?
Bakın gördüğünüz gibi köy buldum. Evet, gerçek Minecraft olduğu için. Arkadaşlar bu arada böyle değiştirebilirsiniz. Köylülerle takas edebilirsiniz ama ilk önce bu evden bak gördün mü? Efendim ya bir sus. Ya ne yapayım ben sana köylüyü öldürmeseydin. Bakın gördüğünüz gibi.
Öldürdün mü hepsini?
Bakın. Bak gördüğünüz gibi takas yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar buraya böyle yapmak isterdim. Ama çok işim var. Ya bir sus. Sus. Ne mız bebek gibi ağlıyorsun. Evet evet.
Bak eriyor karlar.
Arkadaşlar Survivor'a da girseniz, buna da girseniz seni döverim kadın.
Değişik çıkıyor. Survivor'a girmeyince.
Yo aynı çıkıyor. Merhaba diyorsunuz, yapıştırıyorsunuz baba baba. Evet arkadaşlar. Lütfen bunun daha fazla serisini gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, oradaki bildirimi de açmayı unutmayınız.
Aa, bok gibi.
Arkadaşlar gidiyorum.
Burası mı?
Lütfen bu benim ilk videom. Lütfen ama lütfen abone olun. Bye bye.